Evet, kazanım on ile devam ediyoruz. Şimdi demiş ki aşağıdaki hangisi bir rasyonel sayıdır? Rasyonel olan, olması için irrasyonel olmaması lazım. Yani A bölü B şeklinde yazılması lazım. Şimdi kök üç eksi dört. Kök üç zaten irrasyonel. Burası rasyonel. İrrasyonel eksi rasyonel irrasyoneldir. üç kök iki. Kök ikinin kendisi zaten irrasyonel. üç ile çarptığım zaman bu da irrasyonel. Kök iki eksi iki irrasyonel eksi rasyonel irrasyoneldir. bir bölü kök iki ya da bunu kök iki bölü iki diye yazabilirim eşleniğiyle çarptığım zaman. Sonuçta rasyonel bölü irrasyonel irrasyoneldir. E seçeneği irrasyonel gibi duruyor ama E seçeneğinin rasyonel olduğunu şöyle göstereceğim. Yukarıyı üç parantezine aldım. Kök üç eksi bir. Aşağıyı ise üç parantezine alırsam bir eksi kök üç. Yani bunlar birbirinin eksilisi olduğu için şurada eksi bir kaldığını düşün. üç bölü eksi üç gibi düşün burayı. Ya da işte üçleri sadeleştir. bir bölü eksi birden sonuç eksi bir olur. Direkt. Yani bu rasyonel oldu. Cevabım E oldu. İkinci soruya geçtik. Bir sayıyı sıfır nokta sıfır yirmi beş ile çarpmak bu sayıyı kaça bölmektir? Şimdi bir sayı x olsun. Bunu sıfır nokta sıfır yirmi beş ile çarpıyoruz. Yani x çarpı. Şimdi virgülden sonra e, üç, üç tane virgül sola gitmişim. Yani on, yüz, bine bölmüşüm demek. sıfır virgül sıfır yirmi beş demek yirmi beş bölü bin demek. Şimdi x çarpı yirmi beş bölü bin, yirmi beşe böldüm bir. bini yirmi beşe böldüğümde kırk. yüz bölü yirmi beş dört. Bir tane daha sıfır attım. Yani x çarpı bir bölü kırk, bu da x bölü kırk demek. Yani aslında sıfır virgül sıfır yirmi beş ile çarpmak kırka bölmek demekmiş x sayısını. Cevabım ne oldu? E oldu. Şimdi x iki bölü on bir ile üç bölü on bir arasında. Şimdi x hangisi olabilir? Şimdi iki bölü on bir ile üç bölü on bir, on bir on bir, iki ile üç arasında bir tam sayı yok. Ben bunu iki ile genişletebiliyorum değil mi? iki ile genişlettiğim zaman dört bölü yirmi iki x altı bölü yirmi iki. Şimdi dört bölü yirmi iki ile altı bölü yirmi iki arasında seçeneklerde bir şey var mı? Var. beş bölü yirmi iki bu aralıkta x bu olabilir. bir bölü yirmi iki bu aralıkta değil. Örneğin beş bölü dokuz bu aralığa düşmüyor. Bunu rahatlıkla görebilirim. Ya da işte beş bölü dokuzu nasıl kontrol ederim? Hani beş bölü dokuz bu aralıkta ama paydayı dokuzla eşitlerim. Örneğin şurayı dokuzla çarptığım zaman burası on sekiz bölü doksan dokuz. Doğru mu? X şurayı dokuzla çarptığım zaman yirmi yedi bölü doksan dokuz. X on yedi on sekiz ile yirmi yedi arasında. E burayı on bir yaptığım zaman bak ne oluyor burası? on bir çarpı beş elli beş bölü doksan dokuz. Bak bu aralığa düşmediğini görebilirim. Yani eğer direkt bulamazsam payda eşitleyeceğim. Mesela bir bölü üç, bir bölü on bir, otuz üçte eşitlemem lazım. Burayı yani üçte çarparım. üçte çarptığım zaman altı bölü otuz üç olur. X şuraya sağ tarafı üçte çarptım. dokuz bölü otuz üç. E burayı çarptığım zaman burası on bir bölü otuz üç yapar.
E bak bu aralığa gelmediğini yine görebilirim. Yani hangisi olabilir? Olabilir burada mesela dört bölü yirmi iki ile altı bölü yirmi iki arasında beş bölü yirmi iki var. Cevabım B olur. Ama diğerlerinin bu aralığa düşmediğini çok rahat görebilirim. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Şimdi demiş ki burada A kök iki ile kök üç arasında olduğuna göre A hangisi olmaz? Şimdi kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül dört. Bunu daha önce vermiştik. A kök üçte bir virgül yedi. Bunları iyi bilmemiz gerekiyordu. Şimdi burada bir virgül dört ile bir virgül yedi arasında olması lazım. Tabi burada hepsini tek tek bakamayız. Mesela burası nedir? Hangisi olamaz demiş. Mesela bir tam bir bölü iki demek. üç bölü iki demek. iki kere bir iki artı bir. üç bölü iki. Yani bir buçuk demek. Bu aralığa düşüyor. Bunu rahat görebiliyorum. Tamam mı? Mesela kök altı bölü iki. Şimdi kök altının yaklaşık değerini iki virgül dört olarak vermiştik. Bunu dediğim gibi baş kısımda vermiştim ben konu altında. iki virgül dört bölü iki yaklaşık olarak bir virgül iki. Yaklaşık olarak diyorum buna. Şöyle. E bir virgül iki hiçbir şekilde bu aralığa düşmüyor. Yani A sayısı bu olamaz. Anlaşıldı mı? Yani diğerlerini tek tek bulmama gerek var mı? Mesela kök on bölü iki. Kök on üçten büyük. Kök dokuz olsa üç olacak. Bu her türlü bir buçuktan biraz büyük olacak. Bu aralığa düşüyor. Kök iki artı kök üç. İşte bir virgül dört artı bir virgül yedi. Doğru mu? Bu da üç virgül bir bölü iki. Bu da işte ne yapacak? İşte üç virgül on bölü iki. İşte bir virgül ne yapacak? bir elli beş gibi bir şey yapacak gibi düşünebilirsin. Anlaşıldı mı? O zaman bu da ne oluyor? Bu aralığa düşüyor. Yani sekiz bölü beşi de aynı şekilde ne yapalım? ikiye çarpalım. on altı bölü on. Bu da bir virgül altı. Bu aralığa düşüyor. Rahatlıkla bunu da görebiliyorum. C seçeneğinin düşmediğini yaklaşık değerden görebilirim. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.